Sevgili izleyenler, şimdi İbrahim Topal ve Asiye Topal'ın mağazasına Lelila'ya gidiyoruz. Gelin keyifli söyleşilerimizi izleyelim.
Yaz ayları yaklaşıyor. Güneş gözlüğü alırken nelere dikkat edilmeli?
Yazı dördüncü aydan itibaren artık yaz ayına hazırlık başlamak.
Fransa'da aylarca muayene sırası beklemeden gözlük almanın yolu ne?
Bizim burada amacımız gelen bütün vatandaşlarımızın cebinden bir euro bilene çıkmaması.
Gözlük ciddi bir iş. Hem güneş gözlüğü hem de numaralı gözlükte kalite çok önemli. Gözlük dünyasındaki yenilikleri ve numaralı gözlükler alırken uygulanması gereken adımları İbrahim Topal'la konuşacağız.
Şu anda Paris'in yakın banliyösü yüz otuz iki Rue de Paris, Lila'dayız, Liberte Optik'te.
Evet sevgili izleyenler, sizlerin de görmüş olduğunuz gibi ben de hemen arkadaki reyondan kendime bir gözlük seçtim. Çünkü ben de bir gözlük kullanıcısıyım. İbrahim Bey sağ olsun bana bu konuda yardımcı oldu. Kendisinden iki bin on yedi gözlük trendlerini alacağız. Burada ne tür hizmetler veriyor, onlarla ilgili bilgi alacağız. Hemen sorayım, Liberte Optik'te ne tür hizmetler var?
Efendim şu anda Liberte Optik'te bizim önceliğimiz, bütün vatandaşlarımız için en büyük özelliğimiz Türkçe konuşan personelimizin olması. Onun yanı sıra bütün vatandaşların, gelen müşterilerimizin mütüel, sécurité sociale ve bütün kağıt işlemlerini hallediyoruz.
Fransa'da yaşayan Türklere hizmet veren mağazamızda İbrahim Bey ve çalışanları Fransa'da uygulanan sosyal güvenlik kanunlarına son derece hakim.
Bizim müşterilerimizin yüzde ellisi Türktür. Bu gelen müşterilerimizin büyük, en büyük sorunu şu anda Fransa'da kanunları bilmemezlik. Bizim burada yardımcı olarak yardım ettiğimiz yani vatandaşlarımıza bu yeni çıkan kanunları ve de prosedürleri anlatmak. iki bin on altıda yeni çıkan bir kanuna göre iki bin on altının birinci ayından itibaren bütün çalışanlar mütüel yapılma zorunluluğu var. Mütüellerle yani bu konuda pazarlık edilebilir. Şu anda yani bizim mütüellere ihtiyaç duyduğumuz, en büyük, en çok ihtiyaç duyduğumuz konular diş ve gözlük.
Evet.
Çünkü Fransa'da bulunan Sécurité Sociale yani en düşük ödemeleri diş ve gözlük alımında ödüyor, yapıyor.
Evet.
Ee, mütüellerle konuşulduğunda, yeni mütüel yapıldığında mutlaka bu iki şeye dikkat etmek lazım.
Hı hı. Bu görüşmeleri siz mi yapıyorsunuz?
Yok, direkt zaten mütüel reprezentanları sizi görmeye geldiğinde bunları direkt söylemeniz lazım.
Hı hı.
Şu anda yani bir gözlük o ortalama olarak üç yüz euroya mal oluyor.
Hı hı.
E, Sécurité Sociale'ın ödediği dört euro ile on beş euro arası.
Evet.
Yani mütüeller de yani yüz eurodan başlayıp bin euroya kadar ödeme yapıyor.
Mağazada dünya markalarının bulunduğu yüzlerce çeşit gözlük var.
Mağazamızda şu anda yaklaşık beş yüze yakın değişik markalardan güneş gözlüğü.
beş yüze yakın değişik markalardan güneş gözlüğü bulunmakta.
Evet. Evet. Aynı yanı sıra e, iki binden üç bin arası e, görüş gözlüğü bulunmaktadır.
Hı hı.
İbrahim Topal, yıllarını gözlük sektörüne adamış bir duayen. Sadece gözlük montajıyla değil, evrak işlemleriyle de yakından ilgileniyor.
Bu sektöre girişiniz peki nasıl oldu?
Sektöre, gözlük işine yaklaşık yirmi bir sene önce eşimin vasıtasıyla.
yirmi bir yıldır.
Evet, yirmi bir yıldır eşimin vasıtasıyla girdik. Ee, iki senedir de Lila bölgesinde kendi yerimizi işletiyoruz.
Peki İbrahim Bey, sizin buradaki göreviniz nedir efendim?
Efendim, benim görevim şu anda evrak işlemleri ve montaj ve teknik konular.
Hı hı. Daha çok böyle teknik konular mı?
Evet, teknik konular.
Teknik konular.
Daha çok teknik konular, bir de müşterileri resepsiyonu.
Evrak konusu son derece büyük önem taşıyor gözlük alırken. İbrahim Bey ve çalışanları bu konuda uzman ve müşterilerine en iyi hizmeti sağlıyor.
İbrahim Bey, evrak işleri benden sorumlu demiştiniz. Peki burada bu sistem e, nasıl ilerliyor?
Ee, şimdi söylemek istedim, yani iyi ki açtınız tekrar bu konuyu. Söylemek istediğim, yani gelecek vatandaşlarımızdan sadece üç şey istiyoruz.
Neler efendim?
Mütüel kartları, mütüel kartı, reçeteler, üçüncüsü de sekürite sosyal kartları.
Bir, mutuel kart. İki, reçeteler. Üç de sekürite sosyal kartları.
Evet, geri kalan bütün işlemlerle biz ilgileniyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz?
Ee, mütüellere dövileri hazırlıyoruz.
Hı hı.
Ne kadar hakları olduğunu öğreniyoruz.
Hı hı.
Ona göre müşterileri yönlendiriyoruz. Bizim burada amacımız gelen bütün vatandaşlarımızın cebinden bir euro bilene çıkmaması.
Hı hı.
Yani gelen müşterilerimiz hakları neyse ona göre yönlendirme yapıyoruz.
Fransa'da göz doktorlarından muayene almak aylar sürebiliyor. Bu konuda İbrahim Topal'ın müşterilerine çok özel bir hizmeti mevcut.
Randevu işlemleri şu anda tanıdığımız, birlikte çalıştığımız göz doktorları var.
Hı, partnerleriniz var.
Evet, e, yani aşağı yukarı şu anda Fransa'da Normal bir vatandaşın göz doktoruna randevu alması iki ayla üç ay arası.
Evet, ben çok iyi biliyorum. Ee, bana da yine üç ay kadar e, ilerisine bir tarih verilmişti.
Evet. Ama bizim çalıştığımız doktorlarla, anlaşmalarla bunu bir hafta, maksimum iki haftaya kadar indirebiliyoruz. İkinci bir şey söylemek istiyorum. Yani müşterilerimiz için, yani şu anda Fransa'da yani her yerde birçok gözlükçü bulunmaktadır.
Evet.
Sadece söylemek istediğim, gelin fiyatlarımızı görün.
Hı hı.
Yani
Hem fiyatımızı görün, hem buradaki hizmeti görün.
evet, yani hizmetimizi, fiyatlarımızı, modellerimizi gelin görün.
Mağazada bulunan binlerce çeşit gözlüğün hepsi birbirinden güzel. Bu modelleri kim seçiyor merak ettik.
Evet sevgili izleyenler, burada hakikaten böyle rengarenk, e, çok kaliteli, e, güzel markaların, e, çok güçlü markaların olduğu gözlükler var. Hemen soracağım. Bu gözlükleri e, siz mi seçiyorsunuz, Asiye Hanım mı seçiyor? Bu trendleri nasıl yakalıyorsunuz, nasıl takip ediyorsunuz? Çünkü e, hani hiç gözlük kullanmayan, gözünde bir rahatsızlık olmayan birisi bile bu rengarenk, güzel e, gözlükleri aksesuar olarak da takabiliyorlar.
Tabii tabii yani şu anda yani çoğu, çoğu müşterilerimiz yani genellikle çok düşük derecelerde olsa bile ne, yani gözlük takmak bir nevi biraz yani dediğiniz gibi tarz oldu.
Tarz oldu sanki.
Yani hoş gözüküyor. Ee, başka gözlük seçimine gelirsek yani şimdi ne Asiye Hanım ne ben fark etmiyor. Ama genellikle erkekler için Asiye Hanım benim zevkime güveniyor.
Hı hı. Size bırakıyor.
Bana bırakıyor. Bayanları kendisi seçiyor.
Gözlük modellerinde de bir modernleşme var. Klasik ve pahalı gözlüklerin yerini daha uygun fiyatlı ve modern gözlükler almış gibi görünüyor.
Eskiden sanki gözlükler daha klasik ve daha yüksek meblağlardaydı. Şimdi sanki e, daha modern, daha ucuz fiyatlara da e, gözlükler bulabiliyoruz, değil mi?
E tabii tabii yani şu anda gözlük yani bizim burada gözlük fiyatlarımız dediğim daha demin söylediğim gibi S M U dediğimiz Complémentaire Maladie Universelle devletin ödediği yani Sécurité Sociale'in ödediği elli beş euro. Onun karşılığında gözlüklerimiz de var. Çerçeve artı camlarıyla onun karşılığında gözlüklerimiz de var. Onun yanı sıra yani en son model, burada marka ismi vermeyelim ama yani beş yüz altı yüz euroyu geçen modellerimiz de var. Yani güneş gözlüklerinden tut normal gözlüklere kadar e, her türlü her fiyatta gözlük bulunmaktadır.
Bu arada yaz yaklaşıyor. Güneş gözlüğü mevsimi başladı. İbrahim Topal istediğiniz gibi bir güneş gözlüğü bulmanın yolunun şimdilerde gözlük almaktan geçtiğini söylüyor.
En yoğun olduğumuz tarih zaten başlamaya başladı. Yaz sezonu başladı.
Evet.
Yaz sezonu başladı. Yaz sezonu demek güneş gözlüğü demek.
Evet.
Ee, en yoğun olduğumuz sezon altıncı yedinci aylarda.
Hı hı.
Çoğu kişi son anda akıllarına geliyor güneş gözlükleri.
Hı hı.
Ve bayağı kalabalık oluyoruz. Vatandaşlarımıza tek dileğim Yazı dördüncü aydan itibaren artık yaz ayına hazırlık başlamak lazım.
Yani özellikle şu içerisinde bulunmuş olduğumuz Nisan ayı itibariyle yaz hazırlıklarına başlanıyor.
Evet, tabii şu anda gelip verdiğiniz siparişler yedinci aya kadar kesin ve kes yetişir.
Hı hı.
Yoksa mağazamızda da demin söylediğim gibi beş yüze yakın, yani beş yüzden fazla güneş gözlüğü mevcuttur.
Evet.
Ya bunların rezervde bulunan, stoğumuzda bulunan gözlüklerden beğendiğinizde aynı gün alıp gidebilirsiniz.
Hı hı.
Ama değişik modeller, mağazamızda bulunmayan bazı değişik modeller, sipariş üzere olan değişik modelleri iki ay önceden ısmarlanıyor.
Bonjour'da gelecek hafta iki bin on yedi yazının en güzel güneş gözlüğü modellerini Asiye Topal'dan dinleyeceğiz. Bonjour'u izlemeden gözlük almayın.
Benim e, gözlük e, ihtiyacım var gerçekten. Ee, ne, ne, ne yapmamız gerekiyor? Nereden başlayacağız?
Öncelikle e, reçetenizin olması lazım sizi yönlendirmem için. Ama Deniz Hanım herhalde reçeteniz yok bugün. O zaman derecelerini bulacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Asiye Hanım'a. Evet.
Derecelerini bulacağız. Ona göre sizi yönlendireceğim. Yani çerçeve seçimi falan o derecelere göre olacak zaten. Ölçüler alınacak. Ondan sonra montajı yaparız birlikte burada.
Sevgili izleyenler, Avrupa'nın en çok sevilen ve izlenen programı Bonjour reklamlardan sonra devam edecek. Sakın bir yere ayrılmayın.